Bugün kaktüs şeklinde bir mumluk yapıyorum ve bu görselden ilham alıyorum. Öncelikle hamurumu oval şeklini veriyorum. Daha sonra kaktüse benzemesi için çıkıntılarını yapıyorum. Burada bol suyla yapıyorum. Çatlamasını istemiyorum. Göz kararı ortasını denk getirerek ikiye bölüyorum. Burada seramik için kesme ipi kullanıyorum. Mumu yerleştireceğim bölgeyi işaretlemek için kullanıyorum. Ve daha sonra içerisine mumun sığacağı şekilde boşaltıyorum. Kaktüsümün kenarlarına da kibritlerimi koyabileceğim küçük bölmeler yapıyorum. Birini yukarıda, birini aşağıda sabitledim. Bir gün kurumasını bekledikten sonra zımparalama işlemine geçiyorum. Pürüzlerimi gideriyorum. Zımparaladıktan sonra toz olduğu için ıslak bir bezle silmenizde yarar var. Daha sonra boyuyorum. Ben kibritimi yakmak için de kapak kısmına kutudan kestiğim yere yapıştırıyorum. Burada bir kontrol ediyorum. Kibritim yanıyor. Daha sonra vernikliyorum ve yeni mumluğumuz hazır.